Bugün bir arkadaşımızı daha vedalaşıyoruz.
We are saying goodbye to another friend also.
Maalesef üzücü de olsa gerçekler bunlar.
Unfortunately, it's reality. Desgraciadamente es realidad.
One by one.
Uno por uno, decimos.
Gün be gün.
Mariano hakikaten ben geç tanıdım ama çok önemli bir oyuncu, önemli bir insan.
Eu conheci Mariano um pouco tarde, mas um jogador muito importante.
Çok mutlu oldum kendisiyle çalışmaktan.
Eu fiquei muito feliz de trabalhar com você. I am so happy to work with him. Unfortunately, I know him a little bit late, but it was a big pleasure for me also to work with him.
Herhalde o mevkinin en zeki, en teknik oyuncularından bir tanesi.
Como lateral direita, uma das mais técnica, mais inteligente jogador desta posição.
Oyun taktiğini oradan bile organize edebilecek yetenekte bir oyuncu.
He has an ability to organize the tactic, the game tactic from this position. Desta posição, ele tem capacidade de organizar ataque.
Karakteri olarak da insanlık olarak da kendine çok teşekkür ediyorum.
Como humano, como caráter, foi muito obrigado que ele fez para a gente.
Ailesine, kendisine mutluluklar diliyorum.
Thanks a lot all things he did for us, and I wish him a good luck for his future, to his family, para sua família, para você.
Tanıdığım için çok memnunum. Kulübüm adına, şahsım adına, arkadaşlarım, bütün Galatasaraylılar adına teşekkür ederim.
Estou muito feliz com meu nome, com meus ajudantes, com meu clube também. Muito obrigado.
Espero que todos sejam felizes também, né? Vou estar longe no Brasil, mas com certeza vou estar torcendo para cada um de vocês e espero também felicidade a todos, família e não só, né, pro profissional dentro de campo, mas também fora de campo também.
3 senedir buradayım. 4 tane kupa kazandık beraber. Başta hocama, ekibine ve bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. 3 senedir çok güzel günler yaşadık. Son sene belki istediğimiz gibi bitmedi ama ondan önce yaşadığımız başarılar ortada. Sizden ayrı olabilirim, Brezilya'ya gidip gidiyor olabilirim, uzak olabilirim ama kalbim, dualarım, gönlüm hep sizinle beraber olacak. Galatasaray bir taraftar kazandı. Sizi her zaman destekleyeceğim uzaktan da olsa. Ve hepinize de mutluluklar, başarılar diliyorum.
3 anos aqui com muita alegria, com títulos e, bom, é um ciclo que se acabou, né?
Bugün son antrenmanıma çıktım. Tabii ki duygu dolu anlar yaşandı.
Último treinamento, um pouco triste, né, de estar saindo sem esse título, né?
Burada 3 sene çok güzel bir 3 sene geçirdim. Çok neşeli günler, çok güzel günler, mutlulukla dolu 3 sene oldu. Belki son sene istediğimiz gibi gitmedi.
Buscamos, trabalhamos, infelizmente alguns jogadores com lesões graves, mas faz parte do
Ama ondan önce kazanılan 2 senede kazanılan 4 tane kupa var. Önemli işler yaptığımı düşünüyorum takımımla beraber. O yüzden başta hocam olmak üzere bütün Teknik ekibe, diğer taraftan bütün staff'a, çalışanlara, bütün takım arkadaşlarıma, bütün taraftarlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Benim her zaman yanımda oldular. İlk günden son güne kadar bana destek oldular.
Do nosso trabalho também. Mas bom, agradecer ao clube, ao Galatasaray, aos torcedores, pelo apoio, pela confiança e a alegria que passamos juntos nesses 3 anos.
Çok güzel günler geçirdim burada. Şimdi Brezilya'ya gidiyorum. Sizlerden uzak olacağım belki ama mutlaka kalbim, dualarım hep sizinle beraber olacak. Galatasaray'ı desteklemeye devam edeceğim. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Creio eu que foi mais alegria do que tristeza. Então aqui fica meu abraço a todos.